Mutsuz değilim. Beşiktaş'ın teknik patronu Şenol Güneş yönetimin transferde elinden geleni yaptığını söyledi ve benim bir sorunum yok, mutsuz değilim, hakkımda bazı şeyler çarpıtılarak veriliyor. Beşiktaş taraftarı sakin olsun, ben iyiyim dedi. Beşiktaş'ta aslında dünkü basın toplantısında da görülen, gözlemlenen şey oydu Dila. Baktığımızda daha çok transfer üzerinden sorular geldi basın toplantısında. O yüzden bu transferlere ilişkin hocanın açıklama yapması bence iyi oldu. Çünkü kafalarda hep bir soru işareti var. O hep söylüyoruz, etkili iletişimin gerçekleşmesi gerekir ki ortada senaryolar olmasın. O senaryolar üzerinden belki de bu kaos yaratılmaya çalışılıyor. Öz eleştirinizi yapıp iyi bir şekilde mesajı taraftarınıza, camianıza verirseniz zaten bence bu tip kaoslara da yol açmaz diye düşünüyorum ama Ceyhun Kazancı gitti. Ceyhun Kazancı, tırnak içinde söylüyorum, çok konuşan bir belki de sportif direktör olarak anılacak.
Maç sonlarında.
Futbolda işte bu tip isimlerin çok konuşması istenilmeyebilir teknik adamlar tarafından. O yüzden de Şenol Güneş'e o tip bir soru soruldu. Hoca da Ceyhun Kazancı ile ilgili herhangi bir sorunun olmadığını ifade etti. Ceyhun Kazancı bu anlamda belki doğru iletişim politikasını sürdüremedi. Bir de üst üste yaşanan bu transferdeki olaylar bu duruma getirdi. Doğal bir süreç.
Bence de yani birazcık özellikle ben transfer odaklı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bu madalyonun görünen yüzü. Görünmeyen yüzü tamamen ekonomik bağlantılar, işte oradaki iyi takip belki. Çünkü rakamlar bir anda artıyor. 1'ken 2'ye, 2'ken 3'e çıkıyor. Orada da işte o insanlara çok fazla görev düşüyor bence.
Evet.
Çünkü hep söylüyoruz, kulüplerde o transfer politikasını yürütebilmek kolay bir olay değil. Burada teknik direktör ister, onun altındaki ekip, işte bu kanaldaki, bu kalemdeki ekip çalışır yönetimle birlikte ve sonuca ulaştırır. Hedef tabii ki bir yerlerde şampiyonluğu yakalayacak bir ekip oluşturmak Murat, değil mi? Yani sezonun hazırlığını siz bunun için yapıyorsunuz.
Tabii ki.
Süper Lig'in başlamasına az bir zaman kala, heyecan günden güne artarken, siyah beyazlılardan da flash transfer haberleri gelmeye devam ediyor. Yeni sezonda, UEFA Konferans Ligi, Türkiye Kupası ve Süper Lig olmak üzere 3 kulvarda mücadele edecek Kara Kartal, bir yandan da transferde yoğun mesai harcıyor. 27 Temmuz Perşembe günü bugün, yeni sezonun ilk resmi maçına, Avrupa Konfederasyon Kupası'nda, Tirana karşısına çıkacak Beşiktaş, sahadan galibiyet ile ayrılarak rövanş öncesi avantaj elde etmek istiyor. Bu sezon ilk transferini Emrecan Bulut'u açıklayarak yapan yönetim, ardından ise Daniel Amartey ve Andre Onana'yı kadrosuna kattı. Siyah beyazlı ekip son olarak, uzun süredir gündemde olan dünya yıldızı, Milan'da forma giyen Ante Rebic transferini bitirdi. Oyuncu ile en kısa sürede resmi imzaların atılması bekleniyor. Ancak Beşiktaş'ta transfer bitmedi. Şimdi yeni hedef Alex Oxlade-Chamberlain. Beşiktaş yönetimi, Liverpool ile yollarını ayıran ve bonservisi elinde bulunan 29 yaşındaki orta saha oyuncusuna, yıllığı 2 milyon eurodan, 3 yıllık sözleşme önerdi. Sakatlıklar nedeniyle, kariyeri boyunca 169 maç kaçıran ve ilerleyen yaşıyla birlikte sakatlık riski daha da artan İngiliz futbolcunun, henüz beklediği teklifleri alamaması nedeniyle, Beşiktaş'ın elini güçlendiriyor.
Geçen sezonda sadece 13 maça çıkabilen Chamberlain'e, Beşiktaş'ın ilgisi İngiliz basınında, Beşiktaş bu transfer için çok hevesli, şeklinde verildi. Southampton altyapısından yetişen İngiliz yıldız, 2011 yılında 13,8 milyon euroya Arsenal'e transfer oldu, 2017 yılında da 38 milyon euroya Liverpool'a transfer oldu. Siyah beyazlılar, artık oyuncudan gelecek cevabı bekliyor. UEFA Avrupa Konferans Ligi 2. eleme turu ilk maçında, bugün sahasında Arnavutluk ekibi Tirana ile karşı karşıya gelecek Kara Kartal, sezonunun ilk resmi maçında taraftarın önünde çıkacak. Karşılaşma, saat 21'de başlayacak. Rövanş mücadelesi ise, 3 Ağustos Perşembe günü Arnavutluk'un başkenti Tiran'da yapılacak. Beşiktaş'ın karşılaşmaya, Mert, Rozier, Necip, Koli, Masuaku, Salih, Hadziahmetovic, Onur, Gedson, Muleka ve aboubakar 11 ile başlaması bekleniyor. Öte yandan Beşiktaş'ın Arnavutluk takımlarına karşı bariz üstünlüğü göze çarpıyor. Avrupa Kupalarında Arnavutluk temsilcileriyle oynadığı 4 maçı da kazandı. Siyah beyazlılar, Avrupa Kupalarındaki en farklı galibiyetini, 2018-19 sezonunda, Faroe Adaları temsilcisi Tórshavn'ı 6-0 mağlup ederek aldı. Beşiktaş, Avrupa Kupalarında 231 kez sahneye çıkarken, 230 müsabakada 84 galibiyet, 47 beraberlik ve 99'da yenilgi yaşadı. Söz konusu maçlarda 299 gol Beşiktaş, kalesinde ise 346 gol gördü. Yeni sezonda 3 kulvarda mücadele edecek olan Beşiktaş'ta, transferi yavaş gitmesi ve özellikle şampiyonlukta en önemli rakipleri Galatasaray ve Fenerbahçe'nin yıldız transferleri kadrolarına katmaları, siyah beyazlılarda hoşnutsuzluğa neden oldu. Şimdiye kadar 3 transfer yapan siyah beyazlılar, az önce transfer bombasını patlattı. Kara Kartal'da, Ante Rebic gelişmesi yaşanıyor. Siyah beyazlıların, uzun süredir gündeminde olan Hırvat oyuncunun, kulübü Milan ile anlaşma sağladı. 29 yaşındaki kanat oyuncusu, Serie A'da, Milan ile çıktığı 123 resmi maçta, 29 gol ve 17 asistlik performans sergiledi. Siyah beyazlıların deneyimli teknik direktörü Şenol Güneş biraz önce, yarın oynanacak Konfederasyon Kupası Tirana maçı öncesi, düzenlediği basın toplantısında, Ante Rebic, yetişseydi Tirana maçın kadrosunda olacaktı. Antrenmanlara çıkıyor, kendisiyle konuşuldu ifadelerini kullanmıştı. Beşiktaş, UEFA Konferans Ligi 2. eleme turu maçında Arnavutluk ekibi Tirana ile, yarın kozlarını paylaşacak. Müsabaka öncesi teknik direktör Şenol Güneş, önemli açıklamalarda bulundu. Hırvat Yıldız Rebic'in müjdesini veren Güneş, Vargas, Alex Oxlade-Chamberlain ve Pereira'nın listede yer aldığını belirtti. Şenol Güneş şu konulara da değindi. Konular çok karışıyor. Bazılarını pas geçmek istedim ama bizim dışımızda takımı etkileyen, olumsuz olabilecek şeyleri de paylaşmak istiyorum.
Camiamız bir bütündür. Düşüncemizin hep aynı olduğunu göstermez. Farklı görüşler olacaktır. Bu bizim zenginleştiğimiz, el ele vererek, takıma destek olarak bunu devam ettirmek istiyoruz. Bundan vazgeçmemek lazım. Düşünce farklılığı, kaosu getirmemeli, başkalarının oyunlarına gelmemeliyiz. Benim bir sorunum yok. Mutsuz değilim. Bazı bilgiler çarpıtılıyor. Taraftarımız sakin olsun. Başkan, yönetim elinden geleni yapıyor. Bunu daha önce de söyledim. Daha önce geldiğimde de, yönetimler olağanüstü gayretler gösterdiler. Kulübün borcunu düşünerek uğraşıyorlar. Bize bu konuda olumsuz bir şey yansıtılmadı. Buna bağlı olarak transferde arayışlar var, transfer devam ediyor, bitmedi. Bizim dışımızda transferlere bağlı olarak kaoslar yaratılıyor. Bizim başkalarının transferleriyle alakamız yok. Her takım kendi oyuncusunu alır, hesabını camiasına verir. Biz almadan hesap veriyoruz. Olmayan şeylere cevap veriyoruz. Biz herkesin gözü önünde toplantı yapıyoruz. Bazen konuşmalarımızı çekip başka yere götürüyorlar ama sineye çekiyoruz. Hakaretleri de sineye çekiyoruz. Ortalığı toz dumana katıp, karmaşa çıkarmak isteyenler var, sapla samanı karıştırıyorlar. Ben de düşünüyorum, ben böyle mi demişim, bunu mu istemişim, şöyle şöyle olmuş bir sürü şeyler. Benim dışımda olan şeyler. Cevap vermeye uygun görmedim. Hakaret etmek için konuları bahane edenler var, hakaret etmek için neden bulmaya gerek yok, açarsın telefonu hakaret edersin. Benim bildiğim kulüpler, borçlarını azaltmak için uğraşır. Dört büyükler, Adana Demirspor, Başakşehir hepsi şampiyonluğa oynayan transferler yapıyor. Biri şampiyon olsa diğerleri ekonomik olarak batacak demektir derken, oyuncular ile ilgili de, Rachid Ghezzal'ın şu anda sakatlığı var, bizim için bir hayal kırıklığı. Yarın kadroda olmayacak. Takımdan ayrılan Roman Ses'in şikayetleri değil, hakaretleri var, keşke kampa gelip bana söyleseydi. Kampa gelmeyip transferle uğraştı. Çok iyi oyuncu, kalmasını istedim. Kardeşim sen yoksun benim antrenmanımda, maçımda. Adana'da oynamadın, milli takıma gidip oynadın. Francisco Montero da gidecek ama gelip idmana çıkıyor. Benim adama ihtiyacım var, sen gelmedin diyerek, oyuncunun söylemlerinin, karşılığının olmadığını belirtti.